Herkese merhaba. Bugün overlok ipimi nasıl değiştiriyorum onu anlatmak istiyorum. Benim makinem Kiwi marka. Kullanış yönünden biraz sesli ama ev tipi olduğu için iş görüyor. İplerini değiştirmek için öncelikle e, siyahtı benim iplerim. Onların yerine beyazları koydum. Gördüğünüz gibi siyahı kesip hemen beyaz iple küçük bir düğümle birleştirdim. Tabi bu içeriye daha küçük yapmamız lazım düğümlerini. Çünkü makinenin içine girdiğinde takılma riski var. Özellikle de iğnelere geldiğinde zaten kopuyor ip. O yüzden iğne kısmına geldiğimizde, yani şu ikisinden bahsediyorum. İpler şuraya geldiğinde şöyle detaylı göstereyim. Şuradan geçiyor gördüğünüz gibi. Yani iğneye inmeden önce buradan düğümü keselim ve hafif asılmayla tekrar iğne deliklerinden geçirebiliriz. Böylece makineniz, yani iğneniz kırılmaz ve ipiniz kopmaz. Ve e, bütün bu işlemleri yaptıktan sonra birazcık daha e, ilerletelim ki ip örgü yapıyor mu yapmıyor mu bakalım. Şimdi uygulamalı göstereceğim. E, öncelikle makinemin kenarında e, malzemeleri var. Oradan cımbızı almam gerekiyor. Evet. Cımbız olmadan iğnelerden geçiremiyorsunuz ipleri. Şimdi birazcık çalıştırayım beyaz gelene kadar. Gördüğünüz gibi beyazların, yani şu iki beyaz şu an geldi. Önemli olan iğnedeki beyazlar. Oraya dikkat ediyoruz. Evet, şu an bir tanesi geldi. Şurada göreceksiniz. Buradan, şuradan devam ediyor bu şekilde. İğneye inmeden durduracağım. Evet, şimdi ikisi de iğneye geldi. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane. Bunları şu şekilde asılıyorum. Şöyle diğerinde. İkisini de kesmeden önce hangi iğneye geldiğine bakın. Şöyle iğnemi kaldırayım. Evet. Hemen şöyle şuradan çekiyorum. Şimdi şuradan siyahtan kesip Tekrar aynı yere takıyorum. Evet, bir tanesini yaptık. Şimdi diğerine bakayım. Şu an iki ipim de geçti. Bunu da şöyle bıçağın altından öne doğru geçiriyorum. Yine cımbızla. Evet. Sonra şöyle bütün beyaz iplerimi tutup birazcık bakıyorum. Bakıyorum örgü oluyor mu diye. Şöyle bakın, sarmaya başladım. Evet, beyaz ipimiz hazır. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.